İyi baba nasıl olunur? Bu değerli görevi yerine getirmek için neler yapmalıyız? Bugün Erkeğe Dair programında baba olmak hakkında konuşuyoruz. Hadi hep beraber bu soruları düşünelim. Merhaba, yeni bir Erkeğe Dair programımıza hoş geldiniz. Bugün de biz erkekleri ilgilendiren yeni bir konu üzerinde sohbet edeceğiz. Hem kişiliğimizi şekillendiren hem de bizi biz yapan bir konu. Ben Güney Onkun.
Ben de Josh Diener.
Eminim ki farklı yaş gruplarından erkekler bizi takip ediyor. Kimimiz daha bekarız. Baba olmak konusunda deneyim sahibi değiliz. Belki bir kısmımızın farklı yaşlarda evlatları var ve deneyimlerimiz yüksek. Ya da babalığa yeni adım atacaksınız. Çocuğunuzla birlikte babalığı öğreneceksiniz. Baba olmanın hangi aşamasında olursak olalım, bizden sorumluluk ve ilgi isteyen bir roldür babalık. Siz babalık rolüne nasıl bakıyorsunuz? Beraberce gelin baba olma konusunu konuşan iki arkadaşın sohbetini izleyelim.
Nasılsın Seyfi? Çok yorgun görünüyorsun.
İyiyim Haydar. İkinci bebeğimiz doğdu biliyorsun. Uykusuz geçen günler başladı yani bizim için. Sen nasılsın?
Aa, çok sevindim. Allah analı babalı büyütsün. Erkek mi kız mı?
Bu defa kız. Adını Melike koyduk.
Ne kadar şanslısınız. Bir erkek bir kız. Her birinden var artık.
Evet, eşim çok mutlu. Hep kızı olsun istiyordu. Ben de hep oğlum olsun istemiştim. Şimdi ikimiz de mutluyuz. Senin Özgür ne yapıyor?
Bizim Tosun da büyüyor. 5 yaşını bitirdi artık.
Zaman su gibi akıyor desene. Özgür'e bir kardeş düşünmüyor musunuz?
Niye düşünelim ki? Ancak bir çocuğu büyütecek kadar gücümüz var. Düşünsene çocukların masraflarını, giysisi, yemeği, oyuncağı, sağlık masrafı, eğitimi derken say say bitmiyor baksana.
Doğru diyorsun da çocuğun tek başına büyümesi çocuk için iyi değil ki. Kardeşsiz olmaz. Biz de sırf Erdem yalnız büyümesin, bir kardeşi olsun diye ikinci çocuğu yapmaya karar verdik.
Doğru söylüyorsun da Özgür'ün ihtiyaçlarını karşılayacaksam ikincisini yapamam. Eşim de istemiyor zaten artık. Senin ekonomik durumun benimkinden iyi galiba göze alabildiğine göre.
Tartışılır canım.
Bizim için çocuğumuzun evde bir arkadaşı olması önemli. Biz dört kardeştik. Birbirimize iyi arkadaş olduk. Annemler de gayet mutluydu.
<laughs> Baban değildi sanırım. Sert biriydi diye hatırlıyorum.
Evet, doğru hatırlıyorsun. Disiplini çok severdi babam. Eski askerdi çünkü. İtaat etmeyince vay halimize. Çokça dayağını yemişliğimiz var. Ama ben asla öyle bir baba olmayacağım. Erdem dayak yemeden büyüyecek. Gerçi işim biraz zor. Keşke o kadar dik kafalı olmasaydı. 3 yaşını bitirecek. Ne benim ne annesinin sözünü dinliyor kerata. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Çocuğu dışarı bile çıkaramıyoruz utancımızdan.
Küçük çocuk işte Seyfi. Herkes bu durumlardan geçti. Anlarlar halinizden. Bu kadar da kasmayın canım. Ha bak ne diyeceğim. Bizimki kreşe başlayınca bayağı değişti. Öğretmenleri nasıl yaptı bilmiyorum ama onu yola getirmeyi başardı. Ve Özgür de çok gelişme kat etti.
Allah Allah. Sizlere son oturmaya geldiğimizde hala annesinin sözünü dinlemiyordu sanki.
Yani ama biz ebeveyniz, bu işten pek anlamıyoruz, kabul edelim. Bu yüzden öğretmenler var.
Özgür'ü hala kızdırmaktan zevk alıyor musun?
Evet, çok hoşuma gidiyor, ne yapayım? O gerçekten kavgaya bayılıyor gibi. Beraber güzelce güreş tutuyoruz. Ara sıra beni yenmesine izin veriyorum.
Ben oğluma öyle davranmam. Onunla kitap okumaya çalışıyorum. Ama ne mümkün, anında sıkılıyor. Onun için oturmak bir zulüm. Dışarı çıkalım diyorum. 2 dakika gözümü ondan ayırsam hemen kaçıyor. Keşke onunla nasıl iletişim kurabileceğimi, onun da benim de keyifli dakikalar geçirebileceğimi bilsem.
Kreşe gönder işte. Onlara, işin uzmanlarına bırak işi.
Gerçekten işe yarar mı dersin? Ya benimle olan iletişimi iyice koparsa? Sonra annesiyle, kız kardeşiyle iletişimi de önemli, onlardan iyice uzaklaşırsa? Erdem'in benden de bir şeyler öğrenmesini istiyorum. Erkek çocuk için sonuçta baba ile iletişimi çok önemli. Of, of, ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece o değil ki, bir de kızım var tabii. Melike ile ne yapacağımı da hiç bilmiyorum ki. Kız çocuğu bambaşka.
Kızlar genellikle babalarına düşkün olurlar. O konuda şanslısın bak. Sen de kafana bu konuları çok fazla takmıyor musun? Çocuğu okut, sonra sal dünyaya. O yolunu bulur.
Bilmiyorum Haydar, bilmiyorum. İçime sinmiyor. İhtiyaçlarını karşılayabilirim ama içimden hep daha fazlasını yapmak geliyor. Ben doğru dürüst baba olamazsam oğlumdan ne bekleyebilirim ki? Kızıma iyi bir ağabey olur mu? Annesine yardımcı iyi bir evlat olur mu? Sürekli bu sorular kafamın içinde dönüp duruyor. Bunları sağlamam lazım benim. Bunların olması ve bizi mutlu etmesi için belki biraz daha sert olmam gerekecek.
Oğlum kendi hayatıyla mutlu olsun bana yeter. İstediğimde onunla oynayayım. Annesi de ona baksın. Tüm ihtiyaçlarını gidersin işte. Sen bu işi fazla kafana takıyorsun. Su akar yolunu bulur diye boşuna dememişler. Bak göreceksin. Her şey yoluna girecek.
Seyfi ve Haydar'ın bu baba olmaya yaklaşımları çok farklı gibi geliyor bana. Sanki her biri baba olmayı kendi kafalarına göre yorumlamışlar.
Öyle, doğru söylüyorsun. Her biri öncelikle karakterlerimizin farklı babalık bakış açıları var. Haydar bir şekilde annesi ilgilenir, her şeyiyle o büyür. Canım isterse ben onu severim, ilgilenirim, bakarım tarzında bir babalığı düşünüyor.
Evet. Birazcık daha geleneksel bir babalık gibime geliyor.
Bir nevi öyle, doğru söylüyorsun.
Evet. Seyfi de bana çok daha modern gibi görünüyor. Ya ben her işe karışırım, çocuğuma bakarım, çocuğumla ilgilenirim. Böyle bir yaklaşımla geliyor baba olma fikrine.
Aynen söylediğin gibi zaten izlediğimizde de onların sözleri babalık düşüncelerini <laughs> ortaya koyuyor bir nevi.
Hı hı, evet.
Haydar ve Seyfi toplumumuzdaki farklı baba modellerini temsil ediyor.
Hı hı.
Biz de aslında baba olarak yaşamlarımızda nasıl bir modeliz?
Hı hı.
İstersen bunu biraz daha detaylı konuşalım. Aslında babalık konusunu düşündüğümüzde benim hep aklıma şu geliyor.
Hı hı.
Sen de hak vereceksin.
Tabii.
İzleyenlerimiz de aynı düşüncededirler eminim. Baba olma konusunda eşlerimiz bizden daha çabuk yatkınlaşıyorlar onunla, çocukla olan ilgide.
Evet.
Biz ne zaman baba olmayı hissediyoruz? Bebek doğduğunda, kucağımıza aldığımızda baba oldum diyoruz. Sanki eşimize göre 1-0 yenik başlıyoruz. Çünkü hamilelik bir süreç ve bu süreçte zaten anne ile bebek arasında bir ilişki oluşmuş oluyor.
Evet. Hı hı.
Bizler bu süreçte Çocuğumuzu kucağımıza aldıktan sonra Josh, nasıl bir baba modeli olmaya başlıyor bizim yaşamlarımızda?
Evet. Evet, yani cidden değişik değişik şekillerde oluyor bu baba olma modeli. Çünkü bazen bilmiyoruz, bazen biliyoruz. Bence sıkça kendi babamızın yaptıklarını model alıyoruz. Yani babamız nasılmışsa iyi olsaydı onu taklit ediyoruz. Kötü olmuşsa ha kesinlikle böyle olmayayım deyip ondan farklı bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz direkt.
Evet, çok doğru bir yere değindin. Yaşamlarımızdaki o örneklerin olumsuz yanlarını bırakıp olumlu yanlarını, hatta kendimiz onun üzerine birkaç olumlu madde daha bile eklemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ben bir nevi her ikimiz de babayız, evlatlarımız var.
Tabii, tabii. Evet.
Kendi yaşamlarımızda sen de buna uğraştın değil mi?
Tabii ya sen benden birazcık daha ileridesin.
Estağfurullah, sen benden de daha tecrübelisin, senin çocuk sayın daha çok.
<laughs> Evet ama bu durumlarda gerçekten benim babam beni nasıl büyüttü ona bakarak bir nevi de kendi çocuklarımı büyütmeye baktım. Büyük bir olasılıkla sende de öyle bir etkinliğin vardı.
Tabii ki.
Örneğin benim babam birazcık otoriter bir yapıya sahipti. Yani babam otur dediğinde biz otururduk. Onun hep şöyle bir sözü vardı. Ben atla dediğimde yarı yoldayken ne kadar yüksek diye sor bana. Öyle bir sözü vardı. Ve sıkça babalar öyle olur. Yani bu otoriter baba, uzaktaki birazcık korkutucu bir haldeki baba var.
Değindiğin otoriter baba dışında dost, daha arkadaş gibi davranan, daha evladıyla yakınlık kuran, evladı diyorum burada çünkü kız veya erkek diye ayırmadan onlar bizim evlatlarımız, daha yakın davranmak.
Tabii, tabii. Hı hı.
Belki babamız bizden daha uzaktı, dediğin gibi seviye vardı aramızda, ama daha ben yakın olmalıyım çocuğumla.
Evet,
Çocuğum beni hem babası olarak görsün, hem abisi hem arkadaşı bile olabileyim ona.
tabii. Ve bazen babalar olarak da şöyle bir hataya giriyoruz bu dostluk şeyin içinde. Ben hayatımda şunu yaşamadım, çocuğum yaşasın. Yani ben hayatımda şu başarıya gidemedim, çocuğum onu başarsın.
Evet, hepimiz bu yanılgıya düşüyoruz ama bu istekte bulunurken çocuğumuz bunu istiyor mu? Onu unutuyoruz.
Evet. Tabii ve sıkça da onu düşünmüyoruz açıkçası. Yani en iyisi o olsun. Benim yaptığım hataları yapmasın.
Kesinlikle, kesinlikle haklısın.
Yani aslında bir nevi de şuna da bakmamız gerekiyor. Babanın aile içindeki rolü nasıl? Sadece akşamları gelip hani işte bilmem ne 2-3 saat çocuğunu, 2-3 saat demeyeyim, yarım saat çocuğunu görüp hadi çocuk yatsın diye birisi midir? Yoksa gerçekten eşiyle işbirliği yapıyor mu?
Yoksa tüm işleri kendisi mi yapıyor? Yani bizim toplumda bunların hangilerini görüyoruz daha çok?
Herkesin aile yaşantısı farklı ve her erkeğin çalışma hayatı ve çalışma hayatından sonra eve geldiği süreçteki rolleri farklı.
Tabii. Hı hı.
Hani başta babalarımızdan gördüğümüz var ya, işte bunlar onları da etkiliyor.
Evet.
Ama artık çağın getirdiği koşullar, çocukların ihtiyaçları, babanın çalışma düzeyi.
Hı hı. Evet.
Örneğin sen akşam 10'da geliyorsun işten eve.
Tabii.
Mesela ben 6'da geliyorum. Ne oluyor? Daha çok çocuğumla ilgilenecek zamanım olabiliyor.
Hı hı.
Aslında o kadar çok konu var ki Josh, süremiz yetmiyor.
Tabii.
Babalık sadece yazıldığı kadar kolay bir eylem değil.
Yok.
Ama bizim şunu unutmamamız gerekiyor. Çocuklarımız hangi yaşta olursa olsun çocuklarımız bizi örnek alıyorlar.
Evet.
Onlar bize baktıklarında yemek yerken bile bizi örnek alıyorlar.
<laughs> Yani.
Uyurken bile veya eşinle konuşurken onunla sohbette kullandığın sözcükler, ona olan tavrın tamamen bir ayna gibi biz çocuklarımıza bunu yansıtıyoruz.
Hı hı.
Bunu unutmamalıyız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Siz babanızdan babalık hakkında neler öğrendiniz? Babanız sizin hayatınızda ne izler bıraktı? YouTube yorumlarından, Instagram veya WhatsApp hattımızdan bunları lütfen bizimle paylaşın. Şimdi aslında iyi baba olmak aklımda canlanıyor.
Hı hı.
Aslında iyi baba olmak deyince iyi her birimizde farklı bir kavram.
Tabii.
İyiyi düşündüğümüzde ben nasıl bir iyi babayım? Şöyle bir basit örnek aklımda hemen vermek istediğim.
Okay.
Çocuğun küçük. Çocuğun küçükken altını değiştirebiliyor musun?
Hı hı.
Eşine ihtiyacın olmadan.
Hı hı.
Daha sonra çocuğunun çoraplarının nerede olduğunu biliyor musun? Ya hanım nerede bu çocuğun çorapları demeden gidip alabiliyor musun?
Hı hı.
Veya çocuğun büyüdü okulda. Okuldayken sen onunla onun derslerini takip edebiliyor musun?
Hı.
Atıyorum fende bugün şunu işliyorlar.
Tabii.
Akşam sen çocuğun geldiğinde evladım bu konuyu işlediniz mi?
Hı hı.
Hocam bunları bunları anlattı mı? Veya büyüdüğünde, üniversiteye geldiğinde, evet tabii ilişkiler <laughs> fark edecektir ama takip etmek, ilgilenmek, bunun altını çizmek istiyorum.
Tabii. Hı hı. İyi baba olarak zaten bizim asıl işimiz çocuklarımızı hayat için hazırlamak. Yani onları toplumun iyi birer mensubu olmak üzere eğitip onları dünyaya salmaktır. Ve bunu düşünürken senin de açıkladığın bu bütün şeyler gerçekten ilgimizi gösteriyor. Çocuklara ilgimizi vermemiz lazım.
Karakterlerimiz de aslında kendi ilgileri doğrultusunda çocuklarına nasıl davrandıklarını ifade ediyorlar.
Hı hı. Evet, evet, kesinlikle. Ve bunu da düşünürken şunu da hatırlamamız lazım. Bizim baba olmak için nihai örneğimiz kimdir?
Yani biz nereye gidiyoruz? Önce babalarımıza gidiyoruz. Ama aslında bizim daha üstün bir örneğimiz vardır. Çünkü kitaba baktığımızda Tanrı kendisini bize bir baba olarak tanıtıyor. Nasıl? Bizimle ilgileniyor, sevecendir, düşüncelidir, kuralları net bir şekilde veriyor. Kuralları ihlal ettiğimizde bize ceza vermek zorunda kalıyor ve bunu sevmese de veriyor. Bize yolu gösteriyor. Bize kendi seçimlerimizi yapma kabiliyeti veriyor ve seçimlerimize de saygı duyuyor. İlginç taraf budur ve hiçbir zaman bizden ayrılmıyor, hiçbir zaman sevgisini bizden almıyor.
Doğru söylüyorsun ve hatta sizin için iyi tasarılar düşünüyorum diyor. Biz de dünyasal babalar olarak ne yapıyoruz?
Hı hı.
İşte çocuğum şu okula gitsin, çocuğum piyano dersi alsın, çocuğum şu kursa katılsın, çocuğum şu üniversiteye katılsın. Aslında biz de çocuğumuz için iyi tasarılar planlıyoruz.
Ve onun ötesinde benim çocuğumun şöyle yetenekleri var. Bu yetenekleri nasıl güçlendirebilirim? Bu yetenekleri içinden onu hoşnut eden, onu sevindiren bir işe nasıl yönlendirebilirim diye düşünüyoruz kesinlikle.
Bir nevi göksel babamız da aynı şekilde bizim için bunları tamamen hayatlarımızda yapmak istiyor.
Aslında biz babalar olarak hiçbir zaman mükemmel değiliz. Yani mükemmel olan tek göksel babamız mükemmel olan.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama onun da biz babalara olarak sözü şudur. Çocuklarınızı kızdırmayın, gücendirmeyin babalar. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Yani bunu düşünürken bu çok önemli bir fikir değil mi?
Kızdırmamak ve gücendirmemek.
Evet. Yani nasıl iyi bir örnek olabiliriz? Bunu gerçekten çok düşünmek lazım. Ve bence her çocuk için birazcık farklı. Bazı çocuklarla sataşmak mümkün olabiliyor ama kızımla mümkün değil.
Çünkü farklı karakter.
Evet. Ona çok düzgün ve direkt bir şekilde davranmam gerekiyor ki onu öfkelendirmeyeyim.
Sevgili Josh, babalığa adım attığımda aslında hem baba olma duygusunu tadarken Tanrı'nın da bize olan ilgisini, her birimize olan ilgisini anlamaya başladım.
Hı hı. Hı
Nasıl? Çocuğumla ilgileniyorum. Ha, düştü mü, kalktı mı, uyuyor mu, yemek yiyor mu, ne yapıyor, geldi mi, gelmedi mi?
hı.
Tanrı da bize aynı şekilde bakıyor. İşte göksel babamız, dünyasal babamızdan farklı olarak o da bizim her şeyimizde, oturuşumuzla, kalkışımızla, her şeyimizle, psikolojimizle, ruh sağlığımızla, her şeyimizle ilgileniyor göksel babamız.
Hı hı. Evet. Evet, bizim de babalar olarak Tanrı'yı bu şekilde yansıtmamız lazım. Ve Tanrı da bizi eğitiyor. Zaten ondan dolayı bize kitabı verdi. Ve burada da gördüğümüz kilit noktada şu.
Biz de babalar olarak çocuklarımızın eğitimine katkıda bulunmamız lazım. Zaten eğitim evde başlar. Ve kitapta bir bölüm vardır ki Süleyman'ın Özdeyişler'in ilk 9 bölümünde babanın oğluna hitabeti diye bir yapı var. 9 bölüm boyunca baba oğluna bak şöyle yap böyle yapma diye net bir şekilde ifade ediyor. Ben de izleyicilerimize ve dinleyicilerimize net bir şekilde bunu okumalarını tavsiye ederim. Onların da iyi bir baba olmaya yardımcı olacak çok fikirler var içinde.
Doğru. Zaten biz biliyoruz kutsal kitap değerli bir hazine. Her durumda bize yol gösteren bir nevi pusulamız bizim için ve çocuklarımızı yetiştirirken de Tanrı sözü bize her zaman yol gösterir kutsal kitabı açıp okuduğumuzda.
Hı hı.
Sevgili Josh, aslında biz bir şeyi unutuyoruz.
Evet.
Çocukları biz babayız ama kendi başımıza babalık yapmıyoruz.
Hı hı.
Eşlerimiz de var ve bu rol modeli eşlerimizle birlikte üstlenerek disiplinde, öğretmede ve çocuğun her ne ihtiyacı varsa eşimizle iş bölümü yaparak bunu yapmak zorundayız.
Evet. Hı hı. Hı hı. İş bölümünün ötesinde işbirliği yapmak. Yani çocuğu nasıl eğiteceğimize dair, çocuğa nasıl disiplin öğreteceğimize dair onunla açık bir şekilde konuşup aynı yoldan gitmemiz gerekiyor. Çünkü çocuklar çok zeki. Anne ve baba aynı yolda gitmediklerini anladıkları anda araya girip anneyi babaya karşı kullanmaya çalışırlar ya da babayı anneye karşı. Buna izin vermememiz lazım.
Evet, bu konuda çok başarılılar.
<laughs> Evet öyle. Ama şunu da net bir şekilde söylemek lazım. Bizim babalar olarak bilinçli bir şekilde çocuklarımızı sevmeye seçmeliyiz. Çünkü doğal olarak geliyor ama bazen çocuklar da pek sevimli olmuyorlar. Bunu net bir şekilde görüyorum. Ama onu sevmeyi seçtiğim anda, ne olursa olsun çocuğumu seveceğim dediğim anda o zaman çok daha büyük bir dünyayı açıyor. Çünkü o karara göre ilerleyebiliyorum ve o hisler de gelmeye başlar.
Haklısın. Hatta öyle yaşanan örnekler var ki toplum içinde işte 3 kızım oldu, dördüncüsü de kız oldu, artık ben bu kızı sevmeyeceğim örneği. Veya daha kötüsü özürlü bir çocuğu oluyor ve o zaman tamamen ailedeki ebeveynlerin bakış açısı değişiyor.
Evet. Evet.
Sevgi her şeyin çözümü. Haklı, doğru söylüyorsun.
Evet. Ve her çocuğu da aynı seviyede ama çocuğa göre sevmek de çok önemli bir şey. Ben A çocuğu B çocuğundan fazla sevmemeliyim.
Gram gram ayırt edebiliyor musun sevgiyi?
İşte <laughs> mümkün değil zaten, öyle olması lazım.
<laughs> Karakterlerimizin sözlerini hatırlayacaksın.
Hı hı, evet.
O ne şey, okulda öğretmeninden alır.
Hı hı.
Okulda öğretmeninden alır'a ben çok sıcak bakmıyorum.
Yo.
Disiplin ve terbiye evde olmalı.
Kesinlikle sana %100 katılıyorum. Çünkü önceden de dediğimiz gibi eğitim evde başlar. Ve disiplin eğitimin çok önemli bir parçasıdır. Anne baba beraber disiplini nasıl vereceklerini anlatmaları lazım, değil mi? Yani disiplin vererek çocuklara güvenli bir ortamda seçimlerinin tatlı ve acı sonuçlarını yaşatmak için güzel bir imkan yaratıyoruz.
Aynen öyle. Aslında bunları konuşurken biz mükemmel babalar değiliz.
<laughs> Yok kes.
Bizim de eksiklerimiz var ve öğreniyoruz değil mi?
Evet.
Çocuğumuzla olan ilişki aslında bize öğretiyor.
Evet. Evet. Bu çok önemli bir şey. Çünkü her bir çocuk yeni bir deneyimdir. Her bir çocuk için yapılan babalık da farklıdır. Ve bunu hatırlamamız lazım. Biz hepimiz acemi babayız.
Öyle. Ben şunu da eklemek istiyorum. Her bir yaş da farklı bir deneyim getiriyor.
Hı hı.
<laughs>
Kesinlikle. Sen bunu benden daha iyi biliyorsun.
Öyle. İyi baba sizce nasıl olunur? YouTube yorumlarından, Instagram veya WhatsApp hattımızdan bunları lütfen bizimle paylaşın. Evet Josh, konuştuğumuz konulardaki durumumuz baba olmak zevkli ama zevkli olması kadar da zor.
Evet.
İkimiz de bunu evlatlarımızda yaşıyoruz değil mi?
<laughs> Evet. Tabii sen birazcık daha deneyimlisin ama şunu da net bir şekilde görüyoruz ki aslında babalar olarak biz bir nevi Tanrı'yı yansıtıyoruz. Göksel babamızı o şekilde yansıtmamız gerekiyor ki çocuklarımız da iyi bir şekilde büyüsün. Onlara iyi bir eğitim verelim, iyi bir disiplin verebilelim. Eşimizle beraber işbirliği yapalım ki çocuklarımız gerçekten bu toplumda iyi birer mensup olabilsinler.
Evet, iyi mensup olabilsinler çok önemli. İşte bu durumda dediğin gibi bize de eşimizle birlikte büyük görevler düşüyor. Bugün iyi bir baba olma üzerine konuştuk. Umarım siz de bu inanılmaz değerli görevi en iyi şekilde yapmak için konuştuklarımızdan teşvik aldınız. Amacımız sizlere bir rol model olmak değil, konuların altını çizmekti. Düşüncelerinizi veya yorumlarınızı lütfen bize yazmaktan çekinmeyin. Bize WhatsApp hattımızdan, Instagram'dan ya da YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. WhatsApp numaramız 531 529 22 74. Erkeğe Dair programının artık sonuna geldik. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle ben Güney Onkun.
Ben de Josh Diener.
Esen kalın, mutlu kalın.